Özgür Özel beni niye desteklesin ki? Çünkü beni desteklerse Türkiye kurtulur. Türkiye kurtulursa herkes mutlu olur. Kendileri yiyemezler. Devleti soyamazlar artık. Benim gibi bir adam oraya gelirse. O yüzden beni gizliyorlar. Ve öldürülmeye teşebbüs ediliyorum. Adamlar sesi çıkmıyor. Arkasını dönüyorlar. Hiçbir şekilde uğraşmıyorlar. Deli muamelesi yapma nedenleri ne biliyor musunuz insanlara? Dikkat çekmesin. Ha deli desinler. Halk bir şey yaptığı zaman desin ki deli bu. Anladınız mı? Dünyayı işte böyle utanmazlar yönetiyor. Böyle ahlak dışı adamlar yönetiyor. Ne işim var benim Saraçhane'de ki? Ne işim var? Milyar dolarlık adamlarla milyon dolarlık adamların çatışması. Türkiye'yi o diyor ben yiyeceğim, öbür diyor ben yiyeceğim diyor. Size ne size ne düşüyor? Bak bir sürü plastik mermi yediniz sağınıza solunuza. Kim daha çok cebini dolduracak meselesi. Sizi düşünen kim? Hesabını yapın. Yıllardır böyle. Ne diyor Recep Tayyip Erdoğan? Ben bu gençlikten umutluyum diyor. Umutlu olur tabii. Çünkü I Q seviyesi düşük. Çünkü e, bütün meclisteki herkesin bir tiyatro yaptığını anlayamayacak kadar özürlü bir yapıya sahip. Eğitimsiz, kalitesiz insanlar. Geniş düşünemiyor. Bakın ne kadar çok bilgi sahibiyseniz, ne kadar çok bilgi sahibiyseniz anlatılanları, çevrede gördüklerinizi o kadar daha iyi anlarsınız.